Müşteri ve tasarımcı arasındaki alaka nasıl kurulmalıdır sorumuz bu. Aslında iki tarafın da birbirini çok iyi anlamış olması gerekiyor. Çünkü bazen tasarımcı off the brief olduğu zaman tasarımcı açısından büyük bir yıkım. Yani nasıl diyeyim, çalıştığı her şey boşa gidiyor, düşündüğü her şey, hayalini kurduğu her şey boşa gidiyor. Ama müşteri için daha da büyük yıkım. Çünkü zamanı ve parası boşa gitmiş oluyor. Dolayısıyla ikisinin birbirini çok iyi anladığından emin olması gerekiyor. Bunun için ben hep şey düşünüyorum. İş başlamadan önce 5 toplantı yapılıyorsa işten sonra 2 toplantı yapılması kafiye oluyor. Yani herkes eğer gerekli kadar kendini anlatırsa işin başlamasından önce o kadar iyi iş çıkar diye düşünüyorum. Bir noktada da müşteriler, aslında markalar diye konuşacak olursak, markalar birazcık kreatif tarafın artık inisiyatifine güvenebiliyor olmalı. Onların kendileriyle ilgili geliştirmeleri gereken şeyler o kadar fazla ki bazen tasarımcının konusuyla ilgili olan konuya çok geriden yaklaşabiliyorlar. Bu yüzden de birazcık tasarımcıya ben istiyorum ki inisiyatif verilsin. Tabii ki her zaman bu böyle olmayabiliyor. Bazen müşteri çok fazla kendi istediğini dayatabiliyor. Bu durumda da tasarımcının olabildiği kadar fazla alternatif gösterip kendi fikrini kabul ettirmesini ben doğru buluyorum. Aslında birazcık tasarımcının üzerine düşen görev burada markayı da eğitmekten geçiyor maalesef. Çünkü dediğim gibi bizim işimiz aslında o trendleri takip etmek, yenilikleri takip etmek ve markamızı da bu şekilde yönlendirmek. Bu yüzden de markanın da içine sinecek şekilde, çünkü marka tarafı da kendiyle ilgili konuları çok fazla bildiği için onun da içine sinecek bir şekilde bunu markaya kabul ettirip o şekilde ilerlenmesi gerekiyor. Markalarda tasarımcıyı, bu taraftaki kreatifi dinleyip yollarını, rotalarını ona göre çizerlerse her şeyin çok daha güzel olacağını düşünüyorum.